Y eşittir x, y eşittir 1, x eşittir 3 doğrulan eğim açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Y eşittir x birinci açıortay doğrusu zaten. 45 derecelik açı yapar. Zaten x'in katsayısı 1, tanjant kaç 1 yapar? Tanjant 45. Buna birinci eğim diyelim. M1 45 çıktı. Y eşittir 1. Y eşittir 1, x eksenine paralel bir doğrudur. Eğim açısı 0'dır. O zaman M2 eşittir. Tanjant 0'dan 0 çıkar. Üçüncüsü x eşittir 3. X eşittir 3. X ekseni dik bir doğrudur. 3'ten geçer. Eğim açısı 90 derecedir. 90 diyelim. Bunları topladığımız zaman 45 artı 0 artı 90'dan eğim açılarının ölçülerinin toplamı 135 derece bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir.